Herkese merhaba. Karaca markasının bir ürünüyle daha devam ediyoruz. Bu videoda Multichef Artisan adlı bir hamur yoğurma makinemiz var. Şimdi onun tanıtımını yapacağım. Yanımda görmüş olduğunuz Multichef Artisan adlı ürün dijital göstergeli olup bin sekiz yüz watt özelliğiyle sizlere hamur yoğurmayı vaat ediyor. Ürünümüzün görmüş olduğunuz bu haznesi paslanmaz çelik. Üzerinde taşmasını engelleyici bir aparat bulunuyor. Hamur yoğurma makinesinin dijital bir ekranı var. Bu ekrandan kademe hız ayarı ve süre ayarı yapılabiliyor. Ürünün boyutlarını anlatacak olursam boyu otuz sekiz santimetre, eni yirmi santimetre, yüksekliği otuz yedi buçuk santimetre ve ağırlığı da sekiz nokta yedi kilogram. Epeyce ağır bir makine. Hatta bu şekilde mermer yüzeylere koyduğunuz zaman alttaki vantuzlarıyla sizlere sağlam bir dayanıklılık sunuyor. Çünkü karıştırırken kendinden geçebiliyor eğer yüksek ayara alırsanız. Dolayısıyla onu engelleme adına aşağıya vantuz koymuşlar. Yani cihaz epeyce ağır ve sağlam duruyor. Şimdi cihazın fişini prize takalım. Bu arada kablo uzunluğu bir nokta üç metre diye fabrika verisi var. Fişimizi prize takalım ve başlayalım. Tabi başlayalım dedik ama ne yapacağız? Yine mutfağa girdim ve yapabileceklerim arasında çiğ köfte var. Çiğ köfte malzemelerini hazırlayacağız. Bakalım çiğ köfte performansı nasıl olacak? Hiçbir şekilde el sürmeden yoğurma, çırpma işlemini, dinlendirme işlemini bu cihazda yapacağız. Sonrasında tadımına geçeceğiz. Cihazın şimdi çırpıcı kısmını yukarı kaldırmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada bir mandal var. Mandalı ileri ittiğimiz zaman çırpıcı kısmı yukarıya gidiyor ve kilitli kısma geliyor. Aşağı tarafa itemiyorsunuz. Buradaki hazneyi de e, kilitleme mekanizması aşağıda da var tabii ki herhangi bir kaymayı önlemek için. Burayı da tam terse doğru çevirmemiz gerekiyor. Counterclockwise şu şekilde çeviriyorum ve hazneyi elime alıyorum. Paslanmaz çelik yedi litre ölçüsü var. Burada balon aparat dediği bir çırpıcımız var. Burada yine hamur yoğurma için bir ikinci bir aparatımız var. Çok hakim olmadığım için isimlerini tam bilmiyorum. Ve burada da yine başka bir karıştırıcımız var. üç tane bize başlık gönderiyor Karaca. Bunun yapısı şuraları silikon başlıkta olduğu için herhangi bir yapışma yapmıyor. Şimdi bizim kullanacağımız çiğ köfte kullanımında bu olduğu için bunu cihaza takacağım. Buradaki kilit yerlerine cihazın çırpıcı yerine oturtmamız lazım ki sağlam olsun. Şu şekilde getirip taktığınız zaman ileriye doğru bastırıp kilitleme tarafına çeviriyorsunuz ve burası çok kolay bir şekilde kilitleniyor ve yüzeye oturuyor. Daha sonrasında Haznemizi getiriyoruz alt taraftan. Bunu buraya takabiliyoruz. Şimdi taşmasını önlemek adına bir aparatı daha var bunun. Kullanabilirsiniz ya da kullanmazsınız. Tercihi size bağlı. Bu şekilde. Bunu böyle yukarıda da tutabiliriz. Video çekeceğim için dolayısıyla bunu çıkaracağım. Tekrar ters yönünde çıkardım. Burada kilit yerleri var. İki tane dili var. Onlardan oturtmanız ve çıkarmanız lazım. Şimdi bu mahfuzunu çıkarıyorum. Sonrasında tekrar başlığını takıyorum. Taktıktan sonra da en son haznemizi getiriyoruz. Kilitliyoruz. Şimdi kullanıma hazır hale geldi. Tekrar mandalı yukarı itiyorum. Kilitten kurtarıyorum. Buranın oynuyor olduğunu görüyorum. Aşağı bastırıyorum. Kilidi bıraktığım zaman burası kilitlenmiş bir vaziyette duruyor. Fişi prize takıyorum. L E D ekranımızın güç butonu yanıp sönmeye başladı. Dolayısıyla çalıştırabilirsiniz demek bu. Bir kere start tuşuna basıyorum ve burada kademe ayarını bizlere gösteriyor. Kademe ayarı on farklı kategoride bizlere sunulmuş. Ondan yukarıya gitmiyor. Mesela başlatalım bir onuncu seviyede. Evet, çok sarsıcı şekilde çalıştı çünkü içerisinde herhangi bir malzeme yok. Neyse, biz kadememizi düşürelim. Şimdi siz böyle bastığınız sürece, diyelim birinci kademe bastınız. Çırpıcı kısmı dönmeye başladı ve zaman akıyor. Tekrar durdurmaya bastım. Kademe yanıp sönüyor. Kademeyi değiştirebiliriz ve süremiz sıfırdan ileriye doğru gitti. Ancak bunu zaman ayarıyla set kısmına dokunarak geriye duyarlı bir zaman akışı da atayabiliriz. Bunu da anlatacağım. Çırpıcımız bir nasıl dönüyor onu da yakından görelim. Tekrar başlatıyorum. Gördüğünüz gibi gayet tatlı dönüyor. Bir programlama yapalım. Örneğin çiğ köfteyi biz ne kadar karıştıracağız? yirmi dakika karıştıracağız. Buradan sete geliyoruz ve çift sıfır on altı saniyesinde durduk. Bunu artıya bastığımız zaman kendisi yine o on altı yirmi altıdan devam ettirip aynı zaman ayarında dakika olarak arttırmak istiyoruz. Diyelim ki başka bir şey çırpacağız. Çiğ köfte örneği verdim ama diyelim dört dakika karıştırması gerekiyor ve yetiyor diyelim. Sete tekrar bastık. Buraya yanıp söndüğü zaman sizin nereye atama yapacağınızı gösteriyor. Tekrar sete basıyorum. Kademe ayarımıza geldik. bir veya iki. Genelde bir, iki, üçlerde kullanılıyor. Çok sert bir şey karıştırıyorsanız belki seviyeyi artırabilirsiniz. dört dakika sıfır altı saniyenin birinci kademesinde ben start'a basarsam birinci kademede dört nokta altı saniyeden artık geriye doğru başlayacak ve siz kaç dakika atıyorsanız ona göre yoğuracak. Başlatalım. Başlattık.
Bakın gördüğünüz gibi zaman geriye doğru gitmeye başladı. Yani siz bir programlama yaptınız, beş dakika, altı dakika, on dakika istiyorum diye. Buradan zaman ayarı yapıp başlatabilirsiniz ve dilediğiniz vakitte de onun bitmesini isteyebilirsiniz. E bunun tam tersi olduğu zaman da yine durduruyorsunuz. Set değerini sıfır yapmanız lazım. Bunu sıfır yaptığınızda da artık sıfırdan ileriye doğru akan bir zaman diliminde dilediğiniz kadar yoğurtabilirsiniz. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi artık malzeme kısmıyla çiğ köfte yapımına geçelim. İlk adım olarak çiğ köftemizin bulguruyla başlayalım. Esmer çiğ köftelik bulgur satılıyor marketlerde. Bunu kullanırsanız daha verim alırsınız diye düşünüyorum. Gürün bulguru ya da yemeklik bulguru kullanırsanız pilav yemiş gibi olursunuz. Hiç tavsiye etmem. Öncelikle yapacağımız şey, mandalımıza basıyoruz ve cihazı kaldırdık. Cihaza iki su bardağı olacak şekilde esmer bulgurumuzu döküyoruz. Yani ortalama dört yüz milim. Bir su bardağında iki yüz milim diye hesaplarsak dört yüz milimlik bulgurumuzu ekledik ve güzel şekilde yumuşasın, iyice ezilsin diye de bir su bardağı yine iki yüz milim olarak da sıcak su ilave etmemiz gerekiyor. Kaynar su değil, sıcak su. Sıcak suyumu da ekliyorum. Şimdi bunların güzel bir şekilde kaynaşması için, anlaşması için bunları beş dakika boyunca karıştıracağım. Ne yapıyoruz? Güç butonumuza bastık. Seviyemizi bir seçtik. Set bölgesinden de saniye ile başlayıp buradan beş dakikaya getiriyorum. Kademe kademe arttırıyorum. beş dakikaya geldik. Birinci seviyede ayarımız, hızımız ve başlatıyorum. Bu şekilde beş dakika boyunca bunlar güzel bir şekilde hem kendilerini yumuşatacaklar hem de hazırlanmış olacaklar. yetmiş beş desibelin üstünde bir ses çıkabilir diye bizlere fabrika verileri sunulmuş. beş dakikalık harmanlama işimiz bitti. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş kıvamı. Görüyorsunuz bulgurumuz yumuşamış ve sıcak suyla harmanladık. O yüzden hafiften yapış yapış olmuş. Burada başlığı var, görüyorsunuz. Şimdi bu işlemi devam ettirmeden önce malzemelerimizi hazırlayacağız ve çiğ köfteyi yapmaya devam edeceğiz. Gerçi burada hazırlanmışı var. Nar ekşimiz var, bir tatlı kaşığı. Yine bir çay bardağı sıvı yağımız, zeytinyağı var. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı pul biber var. Bir tatlı kaşığı tuz var. Burada bir yemek kaşığı, bu ikisi de tepeleme, biber salçası ve domates salçası. Bir baş soğan rende ve en incesinden O da suyu ve aromasını bıraksın diye ve isotumuz var. Bunları da şimdi harmanlayacağız ve çiğ köftemizi yoğurmaya devam edeceğiz. Şimdi burada görmüş olduğunuz ürünleri hazneye dolduracağım ve yoğurma işlemine devam edeceğiz. Bir spatula alıyorum, elimde dökülmeyen olursa diye. Spatula yardımıyla da ürünleri tepeleme dolduruyorum. Hiçbir şekilde sıra gerekmiyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Malzemelerimizi tepeleme bir şekilde doldurduk. Doldurduktan sonra mandalı itiyorum. Tepeyi basıyorum. Burayı kilitliyorum. Şimdi artık başlatalım. Başlatacağız. Bu sefer ikinci seviyeyi alıyorum. Biraz daha iyi ve hızlı karıştırsın diye set kısmına geliyorum. Buradan artık yirmi beş dakikayı seçeceğim. Ve geriye sayımımız başlayacak. yirmi beş dakika dedik ve başlatma butonuna basıyoruz. Mutfakta kurtarıcı bir ürün mü? Kesinlikle evet. Yoksa her şeye koşuşturayım, ellerimle, bileklerimle, kollarımla bir şeyleri yapmaya çalışayım derseniz bileklerinizde edebilir. Ne edebilir? Nüks edebilir. Ağrılar nüksettiği zaman sizleri romatizma, eklem ağrısı, tenisçi dirseği gibi hastalıklara eğer götürürse burada ciddi sıkıntılar, sorunlar ilerleyen yaşlarda da çıkabilir. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Hayatımızı kolaylaştıran kahve makinesi gibi, robot süpürge gibi aletleri kullanarak ve görmüş olduğunuz yeni nesil bu mutfak robotu, mutfak hamur yoğurma makinesi ürününü kullanarak hayatımızı bir nevi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Burada söylediğim oranlar tamamen kendi damak tadıma uygundu. Siz diğer malzemelerde arttırım çıkarım yapabilirsiniz. Acıyı çok seviyorsanız acı üzerine, yağ veya lezzeti ya da tatlandırıcıları seviyorsanız ona göre ekleme veya çıkarmalar yapabilirsiniz. Çiğ köfte karıştırma işlemimiz şimdi bitti. Makineyi kapadım. Hazneyi kaldırıyorum ve çelik hazneyi de çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel renk almış. Kıvamına da bakacağız. Temizlemek için buradaki mekanizmadan kilidini kurtarıyorum ve bu şekilde de temizliğini yapacağız. Gördüğünüz gibi çiğ köftemiz hazır. Dilerseniz biraz daha karıştırabilirsiniz. Cıvık olduysa bulgur ekleyebilirsiniz ya da malzemeleri değiştirebilirsiniz. Spatula yardımıyla bu şekilde tabağımıza boşaltıyorum. Daha sonrasında da sıkma işlemi gerçekleştireceğim. Poşet eldiven kullanıyorum ki ellerim yağlanmasın. Siz de kullanabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Burada çiğ köftemiz var. Çok güzel yoğurmuş. on numara beş yıldız.
Çelik ses çiğ köfte diye ben şimdi bunu satarım. Kıvamından emin olamıyorsanız eğer bir tutam alıp tavana atabilirsiniz. Atmak suretiyle yapışıp yapışmadığını da görmüş olursunuz. Buyurun size çiğ köfte. Hamur yoğurma makinesinde çiğ köfte yapım işlemini gerçekleştirdik. Tadı da eminim güzeldir. Şöyle biraz alayım. Tam misafire ikram etmelik olmuş. Biraz daha acı koyulabilirdi. Yani kendiniz yiyorsanız biraz daha acı yapabilirsiniz. Şimdi bunu bir servis tabağı yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hmm, hmm, hmm.